Onu bana ver.
Vefa geliyorum.
Oğlum göle gelin. Allah'ım yarabbim, çıldırtıyorlar beni gene. Ama böyle nasıl video çekeceğiz? Birisi ağlıyor, birisi gidiyor, birisi geliyor. Hadi bin. <laughs>
Ya bırakın, ben adam keseceğim.
Geliyorum.
Ya oğlum bin şu arabaya.
Vefa bayrağı çıkmış.
Vay be, bizim ekibe bak be.
Şimdi ben kesiyorum.
Adamlar ya. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber bu sefer Battle Royale'e tam kadro giriyoruz kardeşim. Esra, Kübra, Vefa hepimiz buradayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bak, Vefa'nın havuzuna atlayalım hadi, atladık.
Anladım.
Şimdi dördümüz de Vefa'nın meşhur gölüne gidiyoruz. Vefa'nın gölünde oyuna başlayacağız. Ekiple hareket ediyoruz. Kimse tek başına hareket etmiyor, tamam mı? İşte burası Vefa'nın meşhur gölü. Herkes kendisine bol bol silahlar alsın hemen.
Ya. Baba ben değilim.
Evet, şuradan bakalım neler geliyor. Tamam. Esra niye burada sen? Aa, birisi bize mi ateş ediyor?
Baba benim, ha ha ha, korkuttum.
Ama anne.
He he baba, korkuttum sizi.
Şimdi bir dakika. Hadi bismillah. Şöyle oh. Bir tane bundan. Bir tane daha içelim şöyle.
Yardım edin, öleceğim.
Neredesin? Vefa yukarıdasın sen. Kübra orada.
Evet.
Esra nerede?
Ben buradayım.
Oo baba, sessiz yakınlaştırıcı.
Hadi göldeki kulübenin oraya gelin.
Aa, benim canım gitti.
Aa, biz sıfır inşa girmedik mi? Kim ayarı değiştirdi ya? Burada bir tane kalkan iksiri var. Kalkan olmayan gelsin oradan doldursun kalkanını.
Benim kalkanım full.
Benim iki tane kalkanım var.
Evet. Şimdi bu gölü koruyacağız, tamam mı? Gelenlere karşı. Kübracığım gelir misin artık yanımıza? Ya kırmayın, kırmayın, evi kırmayın, evi kırmayın. Bende altın tabanca var bu arada.
Baba bana şu.
Can mı? Bak orada ilk yardım şeyi var. Heh. Ya Esra yapma ya.
Aa.
Hayır.
<laughs>
Ana Esra yıktın her yeri ya.
Ya gölüme hasar verdi sana, hain.
Allah Allah.
Gölüme hasar verdi.
Bu arada Vefa'nın kıyafetine bakın. Tam da Vefa'ya göre böyle. <laughs> Vefa her yeri kırarak gidiyor. Bu arada yukarılarda birisi mi var?
Buraya gelin.
Baba bak baba. Baba bak.
Bakayım.
Yukarıda kimse yok.
<laughs> Kırarak giriyor bak.
Gelin bakın bakın. Buranın içine gelin.
Ne var? Ya bunu istemiyorduk biz. Hayır ya, geri dönüyoruz.
Baba ben gidiyorum. Adam öldüreceğim ben.
Gelin gelin, gölü koruyacağız. Göle gelin. Ya Kübra artık gelsene yanımıza Kübra.
Aa.
Oğlum göle gelin.
Vefa geliyorum.
Allah'ım yarabbim, çıldırtıyorlar beni gene. Ya bak orada düşerseniz sizi kurtaramayız.
Vefa şurada. Gel.
Heh, besmele çekip iç öyle. Oh.
Baba ben çok iyi şeyler buldum.
Baba.
Ney?
Baba bak.
Bakayım.
Şu.
İzle.
Neredesin sen? Ha, o sırtına takılan şeyi mi buldun?
Hayır başka bak.
Ya ne yaptınız? Bütün evi mahvettiniz. Tamam, şimdi şu anda haritaya bir bakalım. Tamam, halen daha buradayız. Göle de kimse gelmemiş hala he.
Ben çıkıyorum. Ben gidiyorum. Adam öldüreceğim ben.
Hayır, nereye gidiyorsun? Beraber gideceğiz. Şu gölün karşı tarafına geçelim mi? Şurada da bir kulübe var ya. Vefacım ses yapma. Çünkü bizim burada olduğumuzu anlayacaklar. Hadi yüzüyoruz. Yunus balığı gibi zıplaya zıplaya. Blok blok. Kübra nerede? Ha Kübra bu tarafa gel Kübiş. Oh bir sürü de balık var ha. Ben de göle gidiyorum balık tutmaya. Bir türlü balık tutamadım daha. Ya of işte bu inşa moduna uyuz oluyorum ya. Onun mutlaka takım arkadaşları buralarda bir yerlerdedir. Dikkatli olun.
Ha, gelsin takım arkadaşlarım, hiçbir şey olmaz.
Baba.
Vallahi olabilir, olmaya da bilir Vefa. Hiç belli olmaz yani. Sağa sola dikkat edin. Beraber gezin Esra, yanımıza gel. Bakın aşağıda ateş ediyor birisi.
Babadan puanım.
Ama böyle nasıl video çekeceğiz? Birisi ağlıyor, birisi gidiyor, birisi geliyor. Vefacım yanımıza gelsene, Kübra verecek sana onu. Bak ya, uyuza bak. <laughs>
Vefa gel. Vefa bin, Kübra'nın yanına gideceğiz. Vefa.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Vefacım bir <laughs> ağlıyor ya. Vallahi arabadan iniyorum vallahi, yeter ya. Ya biz oyun mu oynayacağız, birbirimizle mi savaşacağız belli değil ya.
Ben gideceğim ya.
Vefa'ya götür beni.
Bak Vefa verecekmiş Kübra sana işte. Nerede Vefa?
Adam gördüm.
Ya beni ben götüreceğim.
Ha.
Adam gördüm, öldürdüm.
Kübra bin.
Aa Vefa 2 kişi indirdi.
Kübra bin. Ha.
Koş koş Vefa'nın yanına git. Vefa'ya ateş ediyorlar şu an. Vefa 3 kişi indirdi. Oğlum sen nasıl bir adamsın Vefa? Tek başına 3 kişi indirdi adam. Aa bu yumruklar ne? Vefacığım bana da bir şeyler verseniz ha.
Ya beni.
Her şeyi siz aldınız be. Tamam bindik Esra. Ya şu Vefa arabaya bir binse şu uyuz. Bin artık ha. Hadi gidiyoruz, yürüyün.
Yanına
Bakın bakın
Kübra burada mı?
götürdüm.
tipimize bir bakın. Hepimiz arabanın içerisindeyiz.
Beni adamla götürdüm.
<laughs> Götür Vefa bir indirsin hepsini, götür. Adam. Aha çıkın arabadan. Evet indirdim.
Tamam.
Ben indirdim.
Ben indirdim oğlum, bak Sertaç abi diyor.
He he.
He he ağla.
Benim.
Allah Allah. Ben gidiyorum.
<laughs> Ya oğlum beraber gidiyoruz.
Baba bin. Baba.
Bindim.
Vefa.
Ha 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 ha.
Vefa bin hadi bin. Hadi bin. <laughs>
Ya bırakın, ben adam keseceğim.
Yok.
Ya oğlum bin şu arabaya.
Vefa bayrak Vefa
Ha.
Beraber yapacağız işte onu.
diyoruz.
Aha aha.
Bana adam arabadan
Aha aha öbürü.
görmedim. Ha.
Bak ben kestim. Baba adamı kucağıma alacağım.
Nerede adam? Uf, adamı ne yaptınız oğlum? Tamam, güzel güzel, çok iyi.
Öldürdüm.
Çok iyi.
Binin.
Ben efsane.
Oğlum biz nasıl bir ekip olduk yalnız?
Baba efsane.
Acayip güçlü bir ekibiz. Efsanen mi var?
Bak efsane.
Vay.
Baba bak.
Bakayım. Bak benimki de öyle bak.
Efsane.
Efsane. Bir de dürbünlü, seninki dürbünsüz. Bu acayip iyi hasar veriyor.
Binin binin.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Hadi Vefa bin. Aha. Biri ateş etti.
Bir şey mi var?
Biri var.
Hayır.
Aha şurada. Dur nerede? Bu gitti. Bu da düştü. Bu da düştü. Bu da gitti.
Hayır.
Oğlum acayip bir ekip olduk yalnız.
Bak en iyi benim.
Yorumlara yazın bakayım. Nasıl bir ekip olduk Sertaç abi ve kankaları.
Bak en iyi benim. Hayır.
Nerede? Biri mi var?
Biliyorum.
Dur dikkat edin.
Vefa bir şey yapacaktım.
Aa biri geldi. Aa biri daha geldi. Takım arkadaşı hepsi. Geldim geldim geldim. Vay be, bizim ekibe bak be.
En iyi ben kesiyorum.
Adamlar ya.
Ha, kim ateş etti?
Aa biri var. Tepede mi acaba? Bu arada çok iyi. Silahlarımız da çok iyi. Şurada birisi var galiba.
Bak gene alanın içine gideceğiz.
Hadi alanın içine. Evet. Son 5 kişi bak. 4'ü biziz. Bir kişi kaldı şu an oyunda. Onu indirirsek birinciyiz gene.
Bir kişi mi?
Evet, bir kişi var şu an oyunda. Aa Vefa'nın gölüne geldik. Aa oyunun en başındaki yere kapandı.
Hayır, burası benim.
Bizim indiğimiz yere kapanıyor şu an. Evet dikkat edin, her yerden çıkabilir şu an o bir kişi.
Baba şu an alana doğru açılıyor. Açılmıyormuş.
Şimdi buralardan bir yerlerden gelmek zorunda o buraya.
Açılıyor, alan açılıyor, gelin.
Alan açılıyor.
Şu an o alanın dışında muhtemelen ya da gizli gizli saklana saklana geliyor. Evet o adam şuralardan gel. Aha burada gördüm. Aha şurada. Orada. Bak ev yapıyor. Hadi bakayım. Adam! İşte be.
Birinciyiz baba.
Birinciyiz be. Esra, Kübra, Vefa ve Sertaç abiyle Güngör ailesi. Vay be, nasıl bir maçtı be harbiden. Üf üf. İstatistiklere bak. Ben 9 tane kişi indirmişim siz. Bak maç istatistikleri yazıyor, oraya tıklayın. Üstte. Maç istatistiklerinde üstten tıklayın.
Tıklayalım.
Orada avlamalarda kaç yazıyor sizin?
Baba ben de göremiyorum ben. Sen benimkini söyle.
Seninkini ben göremiyorum.
Bak benimki 12.
Ya.
Seninki kaç Esra?
100.
12.
Oo ve Esra'nın 12. Vefa sen şu an maç ekranında değil misin?
Şu an ben hazırlan oyuncu şikayet et lobideyim.
Kübra bakayım sen kaçsın? Baba.
Ha sen lobiye gittin.
Baba Kübra 0. Baba Kübra 0.
Ama Kübra bize çok iyi eşlik etti.
Hayır, ben lobiye gitmedim.
Kübra etrafı çok iyi korudu. Evet.
Baba lobiye.
Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu dörtlüden yeni Battle Royale'ler istiyorsanız yorumlarda yazın kardeşim. Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz.
Bu ara yüzde
Allah'a emanet olun.